Lenfödemin tedavisinde hastanın öncelikle koruyucu önlemler hakkında bilgilendirilmesi, kendine bakımın anlatılması, kilo kontrolünün sağlanması, o lenfödemli ekstremitesine, koluna, bacağına, o bölgesine aşırı yüklenmeden kaçınması ve dikkat etmesi tedavinin birinci basamağı. İkinci basamakta şayet lenfödem boyutu biraz ilerlediyse ve lenfödemin azaltılması için tedavi almamız gerekiyorsa o zaman hastamıza lenfödem için özel bir masaj ve devamında lenfödem bandajlarıyla beraber uygulama yapıyoruz fizik tedavi kliniklerimizde. Lenfödem masajını hastanın kendisine de öğretiyoruz ve hastanın kendi kendine masaj yapmayı öğrenmesini de sağlıyoruz ki tedavinin ilerleyen aşamalarında, devamında kendi kendine masajı uygulayabilsin. Tedavide masaj özel bir masaj olduğu için kompleks dekonjestif terapi olarak geçiyor. Yaklaşık kırk beş dakika, bir saat kadar süren bir masaj yapılıyor ve sonrasında hastamıza bandaj uyguladıktan sonra her gün düzenli tedaviye alıyoruz. Hastamızı takip ediyoruz. Takipte lenfödem boyutlarında azalma devam ettikçe masaja devam ediyoruz. Azalmanın artık durduğunu ve küçülmediğini gördüğümüzde ise hastamıza lenfödeme özel bir giysi hazırlaması için reçete hazırlıyoruz ve özel giysiyi düzenli giymesini istiyoruz. Bu özel giysiyle beraber günlük yaşantısını sürdürmesini istiyoruz. Bunun dışında yine yıllık kontrollerle hastanın kendi kendine masajına devam etmesini ve aralarda kontrollere gelmesini istiyoruz. Hastamızın herhangi bir enfeksiyondan korunması, güneşten korunması, sıcak havalardan korunması da çok önemli. Bu konularda da hastamızı bilgilendiriyoruz.